Yemin edeyim üzerimde eşekler tepişiyor. Ya her tarafım, bütün kemiklerim sızlıyor.
Allah sebep olanlardan misliyle çıkarsın inşallah.
Sebep olan belli hala hanım, belli. O Korhan Korhan benim canıma kastetti. Dua edelim de o gereken cezayı alsın. Bana gerek kalmasın.
Baba bir şey mi oldu?
Daha ne olsun kızım? Babana olan oldu, daha ne olsun?
Sen nereye gittin geldin?
Ben Ece geldi. Onunla böyle yemek yedik işte.
Ya Seyran, Seyran bak kızım kendine dikkat et. Yemeğe öyle dışarı dışarı çıkmayın, geldin kantinde yiyin ha. Benim gözümün önünden ayrılmayın. O Korhanların ne edeceği ne yapacağı belli olmaz kız. Tehdit ederler, kaçırırlar maçırırlar, Allah göstermesin.
Yok artık baba, o kadar da değil.
O kadar Seyran, o kadar kızım. Kız beni ağaca bağladılar, yanıma da mezar kazdılar diyeyim ya. O Orhan Korhan'ın fantazisi biter mi?
Allah korudu çok şükür kızım. Bak ne olur ne olmaz sen babanı dinle yine de, tamam.
Doktor neyin bir şey çağırın. Vallahi bak ağrı kesici yapsın, yemin edeyim çıldıracağım ya.